Merhabalar arkadaşlar, Ehliyet Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi yılı Ekim ve Kasım ayı ehliyet sınavı çalışma sorularını çözeceğiz. Bu sorular sınavlarda birebir çıkmış sorulardır. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Sizlerin de desteğiyle çok yakında yirmi bin abone olacağız arkadaşlar. yirmi bin aboneye özel bir çekiliş yapacağız. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açın ki ilk önce haberiniz olsun. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Sizleri takip ediyoruz arkadaşlar. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ayrıca bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Eğer hazırsanız hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz görsel bir soru. Lütfen sınavda görsel sorulara çok dikkat edelim. Çok basit gibi görünüyor, işaretleyip geçiyoruz ama görsel sorunun içindeki tabelalara dikkat edelim. Soruyu okuyorum. Şekildeki trafik işaretlerine göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. Hızını arttırmalı. B. Önündeki aracı geçmeli. C. Öndeki araçla arasındaki takip mesafesini azaltmalı. D şıkkımız ise daralan yol kesiminde karşıdan gelen araca yol vermeli. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Daralan yol kesiminde karşıdan gelen araca yol vermeli. Şekildeki gibi kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Şıkları okuyorum. A bir iki üç, B iki bir üç, C üç bir iki, D şıkkımız ise üç iki bir. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. üç iki bir sıralamasıyla olmalıdır arkadaşlar. Kontrolsüz kavşaklarda her zaman en sağdaki araç öncelikli. Motoru çalıştırırken uzun süreli marş yapılması aküye ve marş motoruna zarar verir. Buna göre marş durumunda marş motoru dönmüyorsa sorun aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmış olabilir? A. Akünün boşalmasından, B. Akünün tam şarjlı olmasından, C. Hava filtresinin kirlenmesinden, D şıkkımız ise akü kutup başlarının sıkı olmasından. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Akünün boşalmasından kaynaklanmış olabilir. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari, B. Azami toplam ağırlık, C. Taşıma sınırı kapasite, D seçeneğimiz ise yüklü ağırlık. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Taşıma sınırı yani kapasite adı verilir arkadaşlar.
Kamyon, kamyonet ve römorklarda yükle birlikte yolcu taşınırken aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Yüklerin bağlanması. B. Yolcuların yüklerin üzerine oturtulması. C. Kasanın yan ve arka kapaklarının kapatılması. D şıkkımız ise yolcuların kasa içinde ayrılmış bir yere oturtulması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yolcuların yüklerin üzerine oturtulması. Bu yasaktır arkadaşlar. Bir kavşakta sağa dönecek olan sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması. B. Dönüş işareti vermesi. C. Geniş bir kavisle dönmesi. D şıkkımız ise sağ şeride veya işaretle dönüş izni verilen şeride girmesi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Geniş bir kaviste dönmesi yanlıştır. Araçta uzun farlar kaç metrelik mesafeyi aydınlatmalıdır? A. yüz metre, B. yüz elli metre, C. iki yüz metre, D şıkkımız ise iki yüz elli metre. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. yüz metrelik mesafeyi aydınlatmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi öfkeyi başarılı bir şekilde yönetmek için önerilen davranışlardan biri değildir? A. İletişim becerilerinin geliştirilmesi. B. Alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurulması. C. Düşünme tarzının yeniden yapılandırılması. D seçeneğimiz ise nefes egzersizlerinin öğrenilip uygulanması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Alaycı ve aşağılayıcı mizaha başvurulması bu önerilen davranışlardan biri değildir. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? A. Şaft, B. Motor, C. Tekerlek, D. Vites kutusu. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Motor araçlarda gücün kaynağıdır. Aşağıdaki kanama türlerinden hangisinde kan kaybı diğerlerine nazaran fazla olduğu için daha kısa sürede hayati tehlike meydana gelir? A. Burun kanamaları, B. Atardamar kanamaları, C. Kılcal damar kanamaları, D şıkkımız ise toplar damar kanamaları. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Atar damar kanamalarında hayati tehlike meydana gelebilir arkadaşlar. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? A. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. B. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. C. Burun köküne ve enseye sıcak uygulama yapılması. D şıkkımız ise baş ve işaret parmakları arasına alınan burun, burun kemiğinin kuvvetlice sıkılması. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Baş ve işaret parmakları arasına alınan burun kemiğinin kuvvetlice sıkılması. Şekildeki bir numaralı araç altmış kilometre saatte hızla seyrederken önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? A yirmi metre, B otuz metre, C kırk metre, D şıkkımız ise elli metre. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. En fazla otuz metre yaklaşabilir. Hızımız kaç ise tam olarak yarısı arkadaşlar. yüzle gidiyorsak elli metre yaklaşabiliriz en fazla. Vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık ve benzeri elemanlarını taşıyarak yeniden geriye toplayan sistemdir. Yukarıdaki açıklama vücudu oluşturan sistemlerden hangisine aittir? A. Hareket sistemi, B. Sindirim sistemi, C. Dolaşım sistemi, D şıkkımız ise boşaltım sistemi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Dolaşım sistemine aittir. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Sağdan ana yola girişi, B. Soldan ana yola girişi, C. Sağ tehlikeli virajı, D şıkkımız ise açılan köprüyü. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Sağdan ana yola girişi bildirir. Şekildeki kamyon sürücüsü alt geçitten geçerken aşağıdakilerden hangisini dikkate almalıdır? Lütfen tabelalara dikkat edelim. Bu tür bir soruyu YouTube hikayeler kısmında yine sormuştum. Canlı olarak video çekmiştim tünele girmeden önce. Şıkları okuyorum. A. Taşıma sınırını, B. Sınırlı yükseklik gabarisini, C. Geçme yasağını, D. Dingil ağırlığını. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sınırlı yükseklik gabarisini dikkate almalıdır. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? A. Alaşımlı jant, B. Motor yağı kalitesi, C. Doğru yapılmış far ayarı, D. Delinmiş egzoz susturucusu. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Motor yağı kalitesi. Lütfen e, aracımız yağ eksilttiği zaman üzerine yağ ilave etmeyelim arkadaşlar. Bu aslında çok kullanılan bir teknik ama çok yararlı değil. Yağı tamamen değiştirmemiz motorun ömrünü uzatacaktır. Lütfen böyle yapın. Yolun yapısından kaynaklanan titreşimleri üzerine alarak aracın rahat ve emniyetli bir şekilde kullanılmasını sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Şarj, B. Soğutma, C. Süspansiyon, D. Marş. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Süspansiyon olacaktır arkadaşlar doğru cevap.
Aşağıdakilerden hangisi bölünmüş karayoludur? Lütfen tüm şıklara dikkatli bakalım arkadaşlar. Hangisi bölünmüş karayoludur? Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Görüyorsunuz arkadaşlar, zaten ortasında bir çizgi var arkadaşlar, belli. Hatta çift çizgi var. Bu bölünmüş karayolu olduğunu bildirir bize. Radyatörde suyun azalmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Termostat arızalıdır. B. Vantilatör kayışı sıkıdır. C. Hararet yani ısı göstergesi arızalıdır. D. Silindir kapak contasında kaçak vardır. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Silindir kapak contasında kaçak vardır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kamyonlar için öndeki aracı geçme yasağını bildirir? Lütfen dikkatli bakalım. Birbirine benzeyen tabelalar var. Bu sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Görüyorsunuz sağda araç, solda e, kırmızıyla kamyon koyulmuş, yani kırmızı yapılmış. Kamyonlar için geçme yasağı, yasağını bildirir arkadaşlar bu tabela. Araç itilerek çalıştırılacak olursa aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Rolanti ayarının bozulması. B. Vantilatör kayışının kopması. C. Triger kayışının kopması veya sıyırması. D. Marş motorunun arızalanması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Triger kayışının kopması veya sıyrılması durumunun olması beklenir. Karayolu taşıma yönetmeliği kapsamına göre yurt içi eşya, kargo vesaire taşıma yapan sürücülerin mesleki yeterlilik belgesinin türü hangisindeki gibi olmalıdır? A. S R C bir, B. S R C iki, C, C. S R C üç, D şıkkımız ise S R C dört. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. S R C dört şeklinde olmalıdır arkadaşlar belgesinin türü. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir? A. Bisiklet yolu, B. Motosiklet yolu, C. Bisiklet giremez, D. Motorlu bisiklet yolu. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı bisiklet yolu anlamındadır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde takograf cihazı bulundurulması ve kullanılması zorunludur? A. Otobüs, B. Minibüs, C. Taksi, D. Dolmuş taksi. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Otobüslerde takograf cihazı bulundurmak ve kullanılması zorunludur.
Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye baş çene pozisyonu verilmesi uygundur? A. Burun kanaması olan, B. Bulantı ve kusması olan, C. Solunum yolu tıkalı olan, D şıkkımız ise boyun omurunda zedelenme olan. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Solunum yolu tıkalı olan. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Kazazedenin hareket ettirilmesi. B. Çıkığın yerine oturtulmaya çalıştırılması. C. Çıkığın alt bölgesinde deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi. D şıkkımız ise eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çıkığın alt bölgesindeki deri rengi, ısı ve nabzın kontrol edilmesi. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali. B. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. C. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. D. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali koma halinin belirtilerindendir. Bir kavşakta trafik zabıtası ile birlikte aynı zamanda ışıklı trafik cihazı da bulunuyor ise bu durumda sürücüler öncelikle hangisine uymak zorundadır? A. Yer ve yön denetimlerine, B. Trafik zabıtasına, C. Işıklı trafik cihazına, D. Trafik işaret levhalarına. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Öncelikle trafik zabıtasına uymamız gerekir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Şok pozisyonu, B. Sırt üstü yatış pozisyonu, C. Yarı yüzün koyun yan pozisyon, D. Baş geride yarı oturuş pozisyonu. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yarı yüzün koyun yan pozisyon verilmelidir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarına neden olan çevre faktörlerinden değildir? A. Yolun bakımsız olması, B. Kaldırımların yetersiz olması, C. Eski ve yetersiz araçların kullanılması, D. Uyarı işaretlerinin yetersiz olması. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Eski ve yetersiz araçların kullanılması. Yeni alınmış bir araçta kaç yıl sonra araç muayene yapılması gerekmektedir? A. bir yıl, B. iki yıl, C. üç yıl, D. dört yıl. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yeni araçlarda üç yıl sonra muayene yaptırılması gerekir.
Aşağıdaki etkinliklerden hangisi stresi azaltır? A. Diğer şoförlere bağırmak. B. Hız yapmak. C. Kırmızı ışıkta geçmek. D. Derin nefes almak. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Derin nefes almak stresi azaltır. Aşağıdakilerden hangisi aracı kullanmaya başlamadan önce yapılması gereken hazırlıklardan biri değildir? A. Klimanın açılması. B. Koltuğun ayarlanması. C. Aynaların ayarlanması. D. Emniyet kemerinin takılması. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Klimanın açılması ilk önce yapmamız gereken hazırlıklardan değildir. Aşağıdakilerden hangileri gabari ile ilgilidir? Lütfen tabelalara dikkatli bakalım. Şıkları okuyorum. A bir iki, B bir üç, C iki üç, D şıkkımız ise bir iki ve üç. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. bir ve iki şıklı tabelalar gabari ile ilgilidir. Boyun omurlarında yaralanma olduğundan şüphelenilen bir kazazedeye aşağıdakilerden hangisi yapılmaz? A. Dolaşım kontrolü, B. Solunum kontrolü, C. Çeneyi göğse iyice yaklaştırma, D. Sırt üstü düz bir zemine yatırma. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Çeneyi göğse iyice yaklaştırma yapılmaz. Aşağıdakilerin hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir? A. Kırmızı ışıkta, B. Sarı ışıkta, C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta, D. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta durulur. Yol kontrol edildikten sonra da geçilir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi alternatörün görevidir? A. Mekanik enerjiyi ısı enerjisine çevirmek. B. Elektrik enerjisini ısı enerjisine çevirmek. C. Isı enerjisini mekanik enerjiye çevirmek. D şıkkımız ise mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirmek. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirmek. Bu alternatörün görevidir. Aşağıdakilerden hangisi duran aracı güvenli bir şekilde bulunduğu yere tespit etmek amacıyla kullanılır? A. El freni, B. Motor freni, C. Egzoz freni, D. Kompresyon freni. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. El freni aracı bulunduğu yere tespit etmek yani sabitlemek amacıyla kullanılır.
Taşıt yolunun karşı tarafına geçecek yayalar aşağıdakilerden hangisini tercih etmelidirler? A. Banketleri, B. Yaya geçitlerini, C. Geçiş yollarını, D. Yaya yollarını. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yaya geçitlerini tercih etmelidirler. Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? A. Temiz bir bez ile yapılan tamponun buruna yerleştirilmesi. B. Çeneyi göğüsten uzaklaştıracak, uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. C. Burun üzerine ve enseye buz konulması. D şıkkımız ise yüzün soğuk su ile yıkanması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi yanlıştır. Yaralıda boyun hasarı şüphesi varsa araçtan nasıl çıkarılmalıdır? A. Ayaklarından çekilerek. B. Baş çene pozisyonu verilerek. C. Boynuna mutlaka boyunluk takılarak. D. Çene göğüse değecek şekilde baş öne eğilerek. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Boynuna mutlaka boyunluk takılarak araçtan çıkarılabilir. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması, sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Alternatörün şarj etmediğini, B. Emniyet kemerinin takılmadığını, C. Motor yağ basıncının düştüğünü, D. Motor soğutma suyu sıcaklığının yükseldiğini. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Alternatörün şarj etmediğini bize bildirir. Geçmeye başlamadan önce öndeki araca en çok ne kadar yaklaşılır? A. iki araç boyu kadar. B. Takip mesafesi kadar. C. üç araç boyu kadar. D. bir araç boyu kadar. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Takip mesafesi kadar yaklaşılır. Resimde görülen uygulama hangi pozisyonun veriliş aşamalarını göstermektedir? Lütfen dikkatli bakalım arkadaşlar. A. Şok pozisyonu, B. Koma pozisyonu, C. Alt çene pozisyonu, D. Baş çene pozisyonu. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Koma pozisyonunun veriliş aşamalarını göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi solunum durmasının belirtilerinden biri değildir? A. Dudakların morarması, B. Göz bebeklerinin küçülmesi, C. Göğüs hareketlerinin kaybolması, D. Nefes alma ve verme sesinin duyulamaması. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Göz bebeklerinin küçülmesi solunum durmasının belirtilerinden değildir.
Emniyet şeridinin kullanım amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. Ambulansın hasta taşıması. B. Görevi dışında çakar kullanan araçların ulaşım yoludur. C. Trafik kazalarında güvenli alan olarak kullanma. D. Acil durumda durma veya duraklama. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Görevi dışında çakar kullanan araçların ulaşım yoludur. Bu olamaz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Yolcuların isteğine göre araç kullanmak. B. Her durumda geçiş üstünlüğüne sahip olduğunu düşünmek. C. Karşılaştığı trafik kazasında yaralılara ilk yardım uygulamak. D şıkkımız ise emniyet görevlisinin olmadığı yerlerde kendi koyduğu kuralları uygulamak. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Karşılaştığı trafik kazasında yaralılara ilk yardım uygulamak olumlu davranış özelliklerindendir. Aşağıdakilerden hangisi yakıtın temizlenmesini sağlar? A. Yağ filtresi, B. Yakıt filtresi, C. Polen filtresi, D. Ekran filtresi. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yakıt filtresi yakıtın temizlenmesini sağlar. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan hastaya verilecek pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Yan yatış, B. Yarı oturuş, C. Sırt üstü yatış, D. Yüzüstü yatış. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Sırt üstü yatış pozisyonu verilmelidir. Son sorumuz arkadaşlar. Yağ seviyesi normalin çok altındayken motorun çalışması devam ettirilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Motor gücünün artması, B. Motorun çabuk soğuması, C. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi, D. Motorun normal çalışmasını sürdürmesi. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Motorun aşırı ısınarak zarar görmesi beklenir. Evet arkadaşlar, bu sınavın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Lütfen olabildiğince fazla test çözün. Soruların mantığını kavrayın. Lütfen kaç doğru yaptığınızı aşağıda bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mutlaka yazın. Bize destek olmak isterseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.